Kızımız 17 yaşında. Kimin kaçtığını, ne yaptığını bilmiyoruz. Kimseden bilgi alamıyoruz. Adliyelere gittik. Bütün taksi durakları, meydanlara, her yerde kızımızı arıyoruz. Allah rızası için bilen, gören varsa kızımızı bize teslim etsin. Dünden belli. Dün saat akşam 6'dan belli. Var. Gözleri görmüyor. Kalp rahatsızlığı, şekeri var. Babası trafik kazasında vefat etti. Babasının fotoğrafını almış. Annesinin de yemeğine ilaç mı katmış ne uyutmuş kaçmış gitmiş ama kimliği evde. Yok, hiçbir şey yok. Ama sadece kızımız ortalıkta yok. Ne polisleri arıyoruz, her yeri arıyoruz, sokakları aradık yok. Bağırdık, çağırdık, kızımızı duyuramadık. Telefonu yok, telefonu da yok. Yetkililerden kızımızın bulunup annesine teslim edilmesini istiyoruz. Daha 17 yaşında cahil çocuk daha. Kim evinde tutuyorsa ondan şikayetçi olmak istiyoruz. Kimse kimsenin çocuğunu evinde tutmaya hakkı yok. Herkes bir ana, herkes bir baba, herkes bir ne bileyim evladı için savaşıyor. Benim de evlatlarım var. Onun için ben bu kızımızı bize bulup teslim etmelerini istiyorum. Bu kızımız kayıp abi. Annesinin gözleri görmüyor, rahatsız. Hani perperişan oldu.
Tamam, bunlar fotoğrafı dursun istersen.
Dursun abi, şunu bırak.